Artık bizim karar vermemiz gereken şey motorun nasıl çalışması gerektiği. Şuraya motor çalışması diyelim. Ve buradaki bizim verdiğimiz karar arabamızın çalışma mekaniğiyle entegreli olacak. Şimdi ben dün arabaya gittim, oturdum ve burayı birazcık düşündüm. Şöyle benim bir tane yarım dairem olsun. Burada yarım dairemde devirler yazıyor. Böyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 diye. Şurada da 0 var. Sonra burada bir tane gösterge var. Araba çalışmaz haldeyken bu gösterge zaten 0'ı gösteriyor. Şu şekilde problem yok. Araba çalışır hale geldiği zaman, yani motor açıldığı zaman otomatikman şuradaki devir 1'i gösteriyor. Ve devir saati eğer 1'i gösterirken ben gaza basmayıp böyle, ya şöyle düşünün. Bir ayağım debriyajda, yani bu motorun gücünü tutuyorum. Eğer ayağımı debriyajdan kaldırdığımda gaza basmazsam araba istop ediyor. Bunun sebebi de şu: ben motordan gelen gücü tekerlere aktardığımda tekerlerin dönmesini istiyorum. Ama tekerler tam olarak dönemiyor. Çünkü motor yeterince kendisi gücü alamıyor ve motorun harekette aktarılamadığı için istop ediyor gibi düşünebiliriz. Yani ben burada gaza bastıkça aslında motorun devrini de arttırmış oluyorum. Buradan 2, 3 gibi motorun devri de artıyor. Şu şekilde mesela 3'ü gösteriyor. Artık 3'ü gösterdiğinde arabam rutin bir şekilde hareket ettiğini görüyoruz. Şimdilik araba istop mekaniklerine falan çok fazla girmeyeceğim ama onun yerine şu an düşüneceğimiz şey buradaki devir saatini nasıl daha güzel bir hissiyatla verdirebiliriz kısmı olacak birazcık daha. Mesela şöyle bir test ettirme, şöyle bir deneme yaptım kendim. Arabam durduğu konumdayken debriyaja full basılı, yani araba boşta gibi ve aynı zamanda gaza bastım. Gaza bastığımda bu sefer 1000'den şöyle 4, 5, 6, 7, 8 bine kadar çıkıyor. Ama arabada herhangi bir hareket olmuyor. Çünkü debriyaj basılı olduğu için bu motorla fren birbirinden ayrı bir halde duruyor. Ve evet, kalp emojisi yaptım. <laughs> Motorla şöyle motor gösterelim. Bu da işte onun şey diyelim. Bu ikisi birbirinden ayrı duruyor debriyaja bastığımızda. Debriyajı saldığımda bu ikisi yavaş yavaş birleşiyor ve bir bütün olarak geliyor. Ve bu bütün olmadığı için, bu ikisi birbirinden ayrı konumlarda durduğu için ben gaza ne kadar basarsam basayım buradaki motordaki güç hiçbir zaman tekerleklere aktarılmıyor. Yani debriyaja basmam benim buradaki tekerleğe aktarımları engelliyor. Şimdi şöyle bir olay var. Benim arabam 1000 devirde ve neden ileri gitmiyor? Çünkü debriyaja basılı olduğu için ileri gitmiyor. Ve bu debriyaj gaz ayarını düzgün bir şekilde ayarlarsam aslında ayağımı debriyajdan tamamen çekmeden Buradaki gücün bir kısmı iletilip arabayı ileride hareket ettirebiliyor. Mesela 1000 devirle arabanın neden hepsi hareket etmiyor? Direktman hızlı bir şekilde hareketlenmiyor. Çünkü arabadaki o kadar güç işte F eşittir MA'ları falan oraları eşitlenmiyor. O zaman biz şöyle bir şey yapsak. Bir tane debriyaj tuşu eklesek. Test etmek için şu anda. Şu an debriyaj tuşumuzun 0 ile 1 arasında da değer aldırabiliriz. Veya direkt 0 veya 1 olarak da değer aldırabiliriz. Ben bir gamepad'imi bulup bu hassas bir şekilde de yapılabiliyorsa yapmayı deneyeceğim yine. Mesela şöyle olsun. Burası benim tekerim. Burası benim motorum. Motor döndüğü zaman şöyle, yani motorun böyle bir dönüş açısı varsa şurası benim debriyajım olsun. Burası da benim tekerim olsun. Eğer debriyaja basılma durumumuza göre buradaki tekerin dönmesi veya dönmemesini istiyoruz kısacası. Gelelim hemen bir debriyaj tanımlayalım. Madem debriyaj dediğimiz şey bu kadar önemli. Gamepad'imi tanımlıyorum. Şimdi bu debriyajın ilk önce bir input'unu tanımlamamız gerekiyor. Bu input kısmını da size challenge olarak veriyorum. Debriyaj input'unu Unity'deki new input sistemiyle beraber yapmanızı istiyorum. Şimdi bunu yaptığınızı düşünerek ben de çözüme geçiyorum. İlk önce buradaki resource kısmına gelip input sistemden player input action'ımı açıyorum. Burada yeni bir pedal daha ekleyeceğim. Bunun için artı kısmına geldim ve clutch pedal ismi de clutch pedalımı ekledim. Şuradaki action type'ını value olarak değiştiriyorum. Böyle birazcık daha yukarıya alayım ki daha rahat gözüksün. Ardından no binding'de clutch'a birinci bir binding atmamız lazım. Ben buna şimdilik Q tuşu diyeceğim ve Q tuşuna bastığımda debriyaja basılı gibi anlasın ve bu işlemi yapsın. Ve sonra yeni bir binding daha ekleyeceğim. Buraya direkt add binding diyorum. Add binding'deki benim ikinci tuşumda buradaki gamepad'deki bir tuş olarak olsun. Hem de eksen olarak olmasını istiyorum. Yani kamera hareketlerini tamamen buradan kontrol edeceğiz ileride. O yüzden aslında şu anda tam bir verebileceğimiz eksenimiz var mı emin olamadım clutch için. O yüzden şimdilik eksen olması yerine sol üst kısma veriyorum. Yani frenin olduğu yerin üstüne veriyorum ve bu tuş atamamı yapacağım. Listen deyip tuş atamamı yapıyorum ve left shoulder gamepad'i seçiyorum. Ardından burayı yaptıktan sonra save asset diyorum. Yani şu anda benim aslında clutch'ım, yani Debriyajım sadece basılıyor veya basılmıyor algılıyor ve o ince basılıp basılmama arasındaki ince şeyi algılamıyor. Şimdi burada geldim. Arabamın içerisinde car input kodumu açtım. Car input kodumun içerisine yeni bir fonksiyon daha tanımlayacağım. Mesela public void on clutch pedal olsun. Ve buradaki on clutch pedala bastığımda clutch pedala basıldığı action'ların yapmasını istiyorum. Burayı kopyala yapıştır yaptım ve brake yazan yerleri clutch olarak değiştireceğim. Clutch değerim şu anda herhangi bir değer almıyor ama ileride değer alacağı için bunu da aynı şekilde sanki değer alıyormuş gibi yapacağım. Ve şuradaki brake kısımları tekrardan clutch pedal olarak değiştiriyorum. Ve şimdilik şuraya print, şuradaki okuduğu value'yu da yazdıralım ve nasıl bir değerimiz çıkıyormuş ona bir bakalım. Projeyi başlattım. Ardından konsolumu açıyorum ve Q tuşuma basıyorum. Herhangi bir input almıyor. Bunun sebebi de tabii ki şu. Hemen sağ üstten normal moda geçiyorum. Player input'umun içerisinde burada car içerisinde şuradaki eventler, car'ın içerisinde yeni bir clutch pedal geldi. Bu clutch pedalın atamasını yapmak gerekiyor. Bunun için buraya gelip car kısmını sürüklüyorum. No function kısmında da car input on clutch pedalı seçip başlatıyorum. Eğer bu kısımları izlemediyseniz sağ üstten izleyebilirsiniz. Şimdi Q tuşuna bastığımda evet değerim 1 alıyor. Elimi çektiğimde 0 alıyor. Hemen gamepad'den deniyorum. Bastım. 1 değerim artıyor. Evet, oralar tam gözükmüyor. Şöyle gözükmesi için tekrar sildim. Tuşuma bastım. 1 değerim yazdı. Elimi çektim. 0 değerim yazdı. Yani şu anda debriyaj işlemim aslında güzel bir şekilde çalışıyor. Şimdi benim istediğim şey şu. Benim debriyajım 0 ile 1 arasında basılma değerleri alıyor. Eğer debriyajıma hiçbir ölçüde basmıyorsam motordaki gücün hepsini tekere aktaracak. Yani tamamını aktaracak. Eğer debriyajıma tamamen basıyorsam, yani şu an debriyaj basılı, Bu sefer de motordaki gücün hiçbirini aktarmayacak. Evet, şimdi buradaki mantık için input'u nasıl almamız gerektiğini söylüyorum. Şurası benim input'um. Ve bunu işlemem için 1 eksi input olarak işlemem gerekiyor. Buradaki 1 eksi input sayesinde ben aslında debriyajın motora olan etkisini hesaplamış oluyorum. Şimdi bunun için kod kısmını açıyorum. Car Movement'ın içerisinde benim almış olduğum iki farklı input'um var. Gaz ve brake input'um. Bunun için bir tane daha yeni input tanımlıyorum. Private float clutch input isminde. Ve ardından birazcık aşağı kaydırıp buradan tekrardan bir fonksiyon tanımlıyorum. Private void on clutch pedal isminde ve burada float value olarak basılan değeri alıyorum. Ardından clutch input'umu buradaki value eşitliyorum. Ve buradaki sistemlerin çalışması için eventlerle de abone olmamız gerekiyor. Car events on clutch pedal artı eşittir on clutch pedal diyorum. Ve buradan da abonelikten çıkmamız gerekiyor. Şimdi bu işlemleri yaptıktan sonra biz artık clutch input'umuz içerisinde debriyaja basılıp basılmama değerini tutabiliyoruz. Bizim move force'umuz vardı. Yani hareket ettiğimiz doğrultuda bir kuvvet uyguluyorduk arabadan. Ve bu kuvveti uyguladığımız doğrultuda bir debriyaj input'unu da girmemiz gerekiyor. Current RPM'imiz var. Bu motorun gücüydü. Bu motor gücünün ne kadar tekere aktarılıyor? Bunu hesaplamamız gerekiyor. Bunun için de bir değer tanımlayacağım şimdilik. Float vel power isminde. Ve buradaki vel power'da aslında benim current RPM'im çarpı clutch input'um olacak. Yani şuraya vel power'ı şimdilik yazıyorum. Ve bu sayede aslında ben clutch input'uma bağımlı bir şekilde vel power elde etmiş olduk. Şimdi debriyaja basıldığı zaman buradaki değer 1 olacaktır. Current RPM mesela 300'dü. 300 çarpı 1'den benim vel power'ım 300 gelecektir ve bir hatalı sonuç elde edeceğim. Bu hatayı çözmek için de daha yeni gösterdiğim gibi 1 eksi clutch input kodunu yazıyorum. Ve ardından şu anda vel power sistemini de aldık. Unity'ye geldim. Projeyi başlattım.
Şu an arabam sabit bir şekilde duruyor. Ben Q tuşuna bastım. Şu an Q tuşuna basıyorum ve debriyaj input'um 1 geliyor. Ardından şöyle daha rahat görmeniz için böyle kameranın önünde gaza basacağım. Gaza basıyorum ama Q'ya bastığım için araba hareket etmiyor. Elimi Q'dan çektiğimde ise araba bir anda hareket etmeye başlıyor. Şimdi ben sizi kandırıyor olabilirim ve burada benim sözüme inanmıyor olabilirsiniz. Onun için her şeyi matematiksel olarak göstereceğim ve otomatikman artık bir şeyler doğru mu değil mi onlara kendi kararınızı verebileceksiniz. Burada benim car kısmımda değişkenlerim var. Şimdi her şey gözünüzün önünde oluyor. Şurası benim debriyajım. Şu an debriyaja bastım. Ve gördüğünüz gibi konsolda bir şeyler yazdı. Şöyle şurada konsolda bir şeyler yazdı. Yani debriyaj hareketi oldu. Hatta oradan da anlaşılmazsa şuradan anlayabilirsiniz. Clutch input'um 1 oldu yani. Debriyaja basıyorum. Şu anda benim current RPM'im 0. Gaza basıyorum. Şöyle gaza basıyorum. Current RPM değerim yavaş yavaş arttığını görebiliriz. Mesela şu anda current RPM 2000 gibi bir şey. Elimi gazdan çektim. Current RPM'im yavaş yavaş düşüyor. Buralarda bizim istediğimiz bir şey. Gaza basıyorum. Şu anda mesela gazım current RPM'imi arttırmıyor. Niye? Çünkü %50'nin üstüne çıkması gerekiyor current RPM'i iyi bir şekilde arttırması için. Current RPM'i arttırdı. Elimi debriyajdan çektiğim anda araba harekete geçti. Elimi gazdan çektim. Arabanın hareketi hala kendisi devam ediyor ve aşağıya atladı. Yani şu anda aslında bizim yaptığımız debriyaj sistemimizde kendi içerisinde çalışıyor. Tabii ki buraları daha da güncelleyeceğiz. Ama en azından şu anda artık oyunumuzda bir debriyaj sistemimiz. Buradaki Wheel Power'da anlattığım başka bir şey daha vardı çizimlerimle. Arabayı ilk başta başlattığımda otomatikman 1000 devirde başlıyordu. Yani araba kendisi 1000 devirde duruyordu ve bu sayede motor ısınıp arabanın bir sonraki adımına kendisini hazırlıyordu. Ama bizim oyunumuzda araba otomatikman 0 devirde başlıyor. Arabanın 1000 devirde başladığı bir konumda göstereceğiz. Araba 1000 devirde başlayacak. Yani rölanti bir şey olacak. O her arabada değişecek. Araba rölantide 1000 devirde olacak. Ve eğer ben gaza basmıyorsam araba bir yerden sonra kendini rölantiye doğru yaklaştırmayı deneyecek. Şimdi bunun için bir tane daha serialize field değer tanımlıyorum. Idle RPM diyorum. Ve idle RPM'im benim buradaki arabam için 1000 olarak kalacak. Şimdi idle RPM değerim artık var benim. Bundan sonra yapacağım şey buradaki hesaplama kısmında geliyor. Benim current RPM'imi 0 ile max RPM arasında limitliyordum. Bunun yerine idle RPM ile max RPM arasında limitliyorum. Şimdi projeye başlatıyorum. Ve araba kendisi otomatikman hareket etmeye başladı. Sebebi ne? Current RPM'im herhangi bir şekilde gaza basmamama rağmen 1000 RPM olarak kalmasıydı. Peki araba bu şekilde gaza basarken ben debriyaj tuşuma bassam, mesela Q'ya basıyorum. Arabamın motoru hala dönmeye devam ediyor. Ama bu motordaki gücü artık aktaramadığı için arabayı durduruyor. Elimi Q'dan çektiğimde araba yine hareket ediyor. Mesela şöyle göstereyim. Tekrar debriyaj tuşuna bastım. Dur, şuydu debriyaj tuşu. Tekrar debriyaj tuşuna bastım. Arabam durdu. Elimi debriyajdan çektiğimde ise araba hareket etmeye devam etti. Peki ben gaz versem, mesela şu an yavaş yavaş gaz veriyorum. Bu arada arabanın gaz hassasiyeti neredeyse %50'den sonra geliyor ve %50'den sonra gelmesi bence birazcık kötü. Onun birazcık değerlerini araştıralım. Onun yerine şöyle bir sorgu yapsam. If benim gaz input'um küçükse sıfırdan deyip burayı direktman friction amount kadar azaltsam. Gaz input'um eşit eşit sıfırsa, yani gaz input'una basılmıyorsa benim sürtünmemi azalt deyip şimdilik böyle bir çözüm uygulayalım. Şu an arabam debriyajıma bastım, durdurdum. Ve yavaş yavaş gazı verdiğimde, evet, gazla eş bir biçimde buradaki değerlerin arttığını görebiliriz. Şu an gazla beraber buradaki değerler artıyor ve gazı elimden çektiğimde araba yavaş yavaş kendi halinde gidip bir yerden sonra duracak hale, yani rölanti haline, 1000 devir haline geliyor. Şimdi şöyle oyunumuza baktığımızda frenle alakalı bir sıkıntımız olduğunu görebiliriz. Mesela debriyaja basmadığım bir durumda sadece frene basıyorum şu anda ama debriyaja basmıyorum. Arabam hala otomatikman ileri gidiyor. Bunun engellenmesi lazım. Yani araba frene basıyorsa tekerlekleri kilitleyip döndürmemesi gerekiyor. Şu şekilde göstereyim mesela. Fren input'um var, basılıyor ama current RPM'im hala 1000 olarak kalıyor. Current RPM'im 1000 olarak kalabilir. Bu kısımda sıkıntı yok ve hatta current RPM'im 1000 olarak kalması gerekir. Yani motorum hala dönüyor fren yapıldığı zaman. Ama benim frenlerim tekerin dönmesini engellemesi gerekiyor. Current RPM'i azalttığı bir durumumuz da var. Evet, doğru.
Ama onun haricinde tekerlerin dönmesini de engellemesi gerekiyor. Bunun için tekerler üzerinden işlem yapacağız. Tekerlerin kısmına geliyorum ve tekerlerimin hareket force'u vardı. Yani tekerlerimdeki veya wheel power'ım var olarak düşünebiliriz. Eğer ben frene basıyor isem buradaki wheel power'ım artık tekere iletilmemesi gerekiyor. Onun için de şöyle bir şey diyebilirim. Buradaki wheel power'ımı geleceğim ve bir değer ile çarpmam gerekiyor. Şöyle wheel power'ım çarpı eşittir Mathf lerp diyorum. Mathf lerp ile tekerimin wheel power'ını limitleyeceğim. Yani ne ile ne arasında limitlemem gerekiyor. Şu şekilde göstereceğim onun için de. Wheel power'ımı kendisiyle 0 arasında limitlemem lazım. Peki buradaki limitleyeceğim değerim ne olarak gelecek benim? Brake input olarak alacağım. Yani brake input'um eğer sıfırsa, freni hiç basmıyorsam tüm gücünü tekere verecekken eğer ben brake input'uma basıyorsam buradaki artık tüm gücünü vermeyecektir. Bunu bu şekilde de yazabiliriz. Veya direktman 1 eksi brake input diyebilirim. Şimdi brake input'um benim eğer 1 ise wheel power'ım 0 olacaktır ve o tekerler herhangi bir şekilde hareket etmeyecektir. Yani her yerde lerp kullanmamıza da gerek yok. Aslında bu şekilde manuel işlemlerde yapabiliriz. Şimdi bundan sonra Unity'ye geliyorum ve tekrardan kodumu inceliyorum. Şu anda arabam hareket ediyor. Hemen aldım ve frenime bastım. Şu an frenimin hepsine bastığımda arabam durdu. Şöyle frenimi yavaşça kaldırdığımda ise arabamın hareket ettiğini görebiliyoruz. Yani aslında burayı gerçek hayattaki gibi düşünebiliriz. Ben frenimin tamamına basmazsam arabam durmuyor. Yani frenle beraber bir orantıda bunu veriyorum. Mesela bunu 1 eksi brake input yapmak yerine Mathf lerp ile yaparsam artık daha smooth bir geçiş yapmış olacağım. Yani benim brake input'um eğer sıfırsa bu gelecek, 1 ise bu gelecek. Ama bu aradaki şey interpolasyon sistemiyle çalışacaktır. Tekrardan başlıyorum. Şöyle oyunumu başlattım. Allah, uçtuk.
Sebebi şu, çünkü şuraya eşittir yapmam lazım. Çarpmamam gerekiyor. Eşittir olduğu için hiçbir şekilde frene basmadığımda sürekli kendisiyle çarpıyor. Karesini ala ala gidiyor. O yüzden çok ileri atıyor. Şimdi frene basıyorum. Frene bastığımda arabam durdu. Mesela şu anda frenim arabamı durdurdu. Elimi çekiyorum. Arabam yavaş yavaş hareket ediyor. Arabayı şu şekilde yavaş bir şekilde durduruyorum. Yani daha smooth bir hissiyat istediğimden dolayı şu anda brake input'umu frenle yapıyorum. Ama bu kadar smooth bir hissiyat yerine daha çok arabanın hareket etmesi üstüne odaklı bir sistem isteseydim bunu eskisi gibi de bırakabilirdim. Şimdi mesela arabam 200 devirde, frene bastım, arabam aniden durdu. Arabamı şu şekilde hızlandırıyorum ve current RPM'im neredeyse 5000'e çıktı. Frene bastığımda arabam aniden durdu. Şu anda bizim frenlerimiz aslında iki farklı şekilde etki ediyor sistemimize. Bunlardan birisi arabanın direktmen RPM'ini düşürüyor. İkinci olarak ise tekerleğe uygulanan gücü azaltıyor ve bu sayede aslında gerçek hayata daha yakın bir fren sistemi elde etmiş oluyoruz. Biz peki bu ders boyunca neler yaptık? Debriyaj sistemimizi ekledik, fren sistemimizi güncelledik ve gaz sistemimizde çeşitli iyileştirmeler yaptık.